Zaten sorum da oydu. Stresli olduğumuz koşulu nasıl doğru yönetebiliriz?
Ama amacı endekslemen lazım. Amacı endekslemen lazım. Başka yolu yok.
Yani aslında bir hangi sorundan kaynaklı stres olduğumuzu bulup o sorunun çözümüne yönelik o stresi yönlendirmemiz mi gerekiyor dünyevi hayatta?
Tabii. Tabii tabii. Sebep sonuç ilişkisiyle. Yani hayatta yapmak istediğin, başarmak istediğin şeylere endeksli olarak onu doğru kullanman lazım. Eğer başarmak istediğin şeylerle alakası olmayan bir şeyse ya da önemli, ne bileyim, duruma şöyle olabilir. Yani mesela ailede stres var, işte stres var, arkadaşlıklarda stres var. O yüzden stresle başa çıkabilmenin yolu nerede ilişkinin önemli olduğuna bağlı. Tamam, şimdi evde gerginlik, stres, aile önemli olduğu için eğer bunun üzerine çalışabilirsem gerginlik ve stres olduğum, gergin ve stres olduğum şeyleri böyle fark eder etmez bunun üzerine çıkacak bir çalışma yapabilirim.
Peki bu bahsettiğiniz diyelim aile içindeki şey kendimle ilgili olan bir şey ama sorun karşı taraftaysa yine çalışmayı kendimle mi yapmam gerekiyor?
Yo, aileysen sen diye bir şey yok. Aile ise iki kişi var ya da çocuklar da birlikte. Ailede tek olamam ama o yüzden ailede stresli olan şeylerde bir kendimi incelemem lazım. Öteki taraftan da karşı taraftan gelen stres varsa karşı taraftayla da konuşup düzeltip rayına oturtmamız lazım. Ama çalışma her zaman kişinin kendisiyle de olmalı. Yani hem kendimle yapmalıyım çalışmayı hem de bu tür durumlarda, ilişkisel durumlarda ilişkide olduğum kişiyle de.